Çocuklar, İdil hayvanat bahçesinin içinde değişik bir park buldu. Burada oynamak istiyor İdil. Bakalım çıkabilecek mi?
İlerle.
Hadi anneciğim.
Haydi.
Çık bakalım.
Haydi.
Haydi anne.
Haydi.
Survivor parkuru gibi parkur yapmışlar buraya.
Yukarı, yukarı. Hadi kızım. Bir daha.
Ama dikkatli ol anneciğim. Burası senin için biraz tehlikeli. Senin yaş grubuna göre değil.
Bir daha. Oley.
<laughs>
İyi kazandı.
Hadi bakalım. İdil parkurdan çıktı. Şimdi kayacak. Kay bakalım.
Oley.
Hoppa. <laughs> Çok güzel kaydın anneciğim.
Bravo. Hadi bir daha.
Burada da bu oturak var.
Bravo bakayım, sallanalım.
Evet, oraya yanlamasına da oturabilirsin.
Hadi bakayım oturun.
Baban yardım etsin sana.
Aferin. Bak şimdi biz buradan, bu buradan çıkmış.
Heh. Güzel tutun, sakın bırakma, tamam mı? Baba seni sallayacak. Hazır mısın?
Bir, iki, üç.
Hoppa! İdil, ne kadar büyük bir salıncak o.
Oley.
Harika.
Babam diyor.
Oley.
Oraya babam bile oturur. Hepimiz oturabiliriz oraya, değil mi anneciğim?
Olur.
Ne kadar büyükmüş bu.
Güzel mi?
Çok hoşuma gitti.
Sadece bir vardı.
Spider-Man'in salıncağı gibi. Evet. Çok güzel.
Ben bir kere buna binmiştim.
Evet. Bunun benzeri bizim evin orada da var, değil mi anneciğim? İdil orada da çok sevmişti. Aynısını burada da bulduk.
Evet, ben buna binmeyi çok istiyordum.
Evet anneciğim.
Evet, sahil evlerinde de var değil mi?
Çok güzel. Hoşuna gitti mi? O zaman bana bir el sallasana.
Önce arkadaşlar.
Hayır hayır. Şimdi değil, daha el salla sadece.
Ama tutamıyor.
Tamam o zaman sonra. Sonra el salla anneciğim.
Oo.
Oho! Çok güzel.
Yukarı tutamıyorum. Biraz daha yukarıya.
Bu yukarıya çıkmaz, bu yana doğru sallanıyor anneciğim.
Bir.
Beğendin mi? Güzel mi?
Şimdi daha da
Başka şeylere de bineriz şimdi, bakalım başka neler var, tamam mı?
Yana kayacak. Yana kayacak.
Tamam, olur hayatım.
Dur baba dur.
Tamam, duralım mı? Tamam, hoppa, indim.
Hadi baba indirsin seni. Başka neler var bak bakalım.
Haydi bakalım.
Şurada tırmanma duvarı var İdil. Bak, tırmanma duvarı var burada.
Ama oradan tutamam ama.
Evet, orada
Tırmanamaz mısın? O zaman salıncağa gidebilirsin.
salıncak istiyor musun?
O, bu park.
O parka mı gitmek istiyorsun?
Tamam.
Tamam anneciğim. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gel anneciğim.
Ama ben orada.
Gel. Bu tarafa gidemezsin ama annem, orası büyükler için. Sen buradan gel, olur mu?
Gel buradan kaydı.
Burada kaydırak bak. Benim yanımda gel.
Gel.
Gel kızım.
Ben ben yapıyorum.
Ne kadar güzel yapıyorsun.
Aferin.
Böyle iki ve büyük var.
Aferin.
Harika.
Hadi kay bakalım şimdi.
Hadi bir kay.
Haydi bakalım.
Kay anneciğim.
Hızlı. Hoppa.
Hoppa. Hop.
Oley.
<laughs>
Bu büyük yapacağım.
O büyükten mi?
Buradan çıkabilir misin?
Tamam, hadi gidelim ona.
Bak buradan bak. Gel.
Ben buradan doyayım.
Bak. Hala buradan bak bak buradan başlıyor. Gel.
Küçüğünden çık. Küçüğünden ilk önce.
Bir.
Ne oldu anne? İlk önce küçüğüne.
Bak buraya buraya.
Çık bakalım.
İki.
İki, üç, dört, beş.
Dört. Beş. Aferin. Oley.
Hop. <laughs> Çıktın.
Şimdi buradan inmem lazım.
Buradan sen inemezsin. İnemezsin buradan anneciğim. Oradan geri dönün babayla.
İki.
Hadi yapacağım.
Ayağını tutarsan yapabilirsin. Üç.
İki, üç, dört, beş. Harika. Hadi anneciğim kay bakalım. Çıktın yukarıya. Kay bakalım. Kaymıyor mu orası yoksa? <laughs> Frenli bir kaydırak galiba burası. Kaymıyor mu annem?
Orada merdiven buldu babamın.
Hadi gel merdivenden çık bakalım, bir kere daha deneyelim. Dene bir kere daha. Çık anneciğim, çık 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 çık. Aa, oraya kendi başına çıkamazsın ama galiba.
Baba.
Baba yardım etsin sana, olur mu? Bekle babayı.
Yukarı çık.
Tamam.
Tamam dur, baba yardım edecek şimdi sana.
Hadi kızım. Nereden tutuyoruz?
Buradan.
Aferin. Şimdi yukarı. Hadi. Hoppa.
Hoppa, İdil çıktı.
Başına dikkat et.
Otur bakalım.
Şimdi. Anne anne çıktı. Hayır merdiveni var.
<laughs> Evet, burası biraz kaymıyor galiba anneciğim. Hop. <laughs> Şuradakiler ne? Şu toplar neydi? Şurada bir toplar var. Onlar ne hayatım?
Sevindim.
Ne onlar? Çevir bakalım. Çevrilmiyor mu? Onlar tırmanmak için yapmışlar galiba onlara.
Baba ya yardım et.
Büyükler için. Ama sen oraya tırmanamazsın anneciğim.
Babam yardım et.
Ama bak böyle sarılıp durman lazım.
Ona evet baba yardım edemez. Onun için biraz büyümen lazım.
Bak böyle mesela. Ayaklarını sar şimdi. Bak hoppa bunun gibi bak.
Hop.
Bak ne oldu?
<laughs> Bırakma sakın, tamam mı?
<laughs> Gördün mü?
Bırakma, dur öyle. Dur öyle.
Korkuyorum.
Korkuyor mu? Hadi gel. Tamam.
Tırmanıyor musun anneciğim?
Hadi çek.
Tırmanıyor musun kızım? Burası tam bir Survivor parkuru olmuş. Ama İdil için biraz tehlikeli değil mi hayatım? Burası daha büyük ablalar abiler için.
Belki seneye, seneye daha güzel olur.
Benim kızım seneye daha güzel oynayacak burada. Yine geliriz o zaman, olur mu?
Ama şimdi de burada.
Oradan inilmez. Baba yardım etsin sana. İn oradan aşağıya, tamam mı hayatım? Kucağına alsın baba seni.
Hoppa. Hoppa.
Hoppa.
İneceğim buraya.
<laughs>
Bir kere bir.
Bence tutunabilirsin.
Çek hadi çek.
Tutunabilirsin bence.
Korkuyorum.
<laughs> Niye korkuyorsun anne? Tamam, alsın baban seni.
Ben küçük kaydı yapacağım.
Küçük kaydırak. Küçük kaydırak neredeydi? Burası çok büyük bir yeri değil. Nasıl bulacağız küçük kaydırağı tekrar? Buradan benimle beraber gelir misin ama? İdil. Anneciğim. Oturdun mu? Çıkabildin mi? Hadi in bakalım. Kay bakalım. Kay. Hop. Hoppa. <laughs> Yine çıkacak mısın? Orada tek başına yürüyemezsin sen ama İdil. Oradan tek başına yürüyemezsin.
Yardım eder misin?
Hop. <laughs> iki, üç, dört, beş. Harika. Dön şimdi. Hadi inelim geriye. bir, iki, üç.
Ve bunu da yapacağım.
Hadi yap bakalım. Yapabilir misin kendin? <laughs> Hadi babayla.
Hadi. Hoppa.
beş.
Hadi şimdi kayabilirsin. Hadi kaymaya.
Oradan kayamaz babası.
Tamam o zaman. Dur. Bekle, bekle. Kardeşim çıksın. Hadi. Tamam, şimdi bir daha.
Hadi in anneciğim.
Yukarı. Tamam, gel kaymak istiyor.
Gel. Hayatım. İlk önce bir anneye bay bay yap. Bay bay.
Bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, hoşçakalın.
Hoşça kalın çocuklar.